Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, benim çılgın Fayoumiler. Gördüğünüz gibi 2+1. Maşallah. Yumurtaları yurt dışından geldi. Sanırım 4 horoz, 2 tavuktu. Hep horozları sattık. Ve ben bunları çok şükür çoğalttım. Gurk tavuğumuz vardı Aralık ayında, altına yumurta koydum. 11 adet Fayoumi çıktı. Bu sefer mutluyum. 11'de 8'i tavuk olacak, 3'ü horoz. O yüzden arkadaşlar istediğim Fayoumi kümesine ulaşmış bulunmaktayım. Böyle kalabalık oldular mı tek bir kümeste, büyük bir kümeste kapatacağım. Ben yumurta aldığım zaman ikisi yumurtluyordu. Şu an yalnızca horozun yanındaki yumurtluyor. Şuradaki şu an yumurtlamıyor. Dediğim gibi şöyle bir kaçtılar. Şöyle bir yaklaşayım. Arkadaşlar bu hayvanların tek kötü yanı ürkekler ya. Bakın gördüğünüz gibi bak. <laughs> Evet, biraz deli olabilirler. Gerçekten tavuğu da horozu da. Bakın hemen delilendi. Bakın görüyorsunuz. <laughs> Şey gibi oldu, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Gerçekten başka hiçbir kötü tarafları yok. Çok iyi yumurta veriyorlar. Renkleri muhteşem. Gördüğünüz gibi. Ama maalesef kötü huyları çok ürkekler. Civcivken ne kadar elinize alıştırsanız da şöyle büyük horoz ve tavuk oldukları zaman size hiçbir şekilde yaklaşmıyorlar. Bakın. Evet, videonun devamında onlardan aldığım civcivleri göstereceğim sizlere. Onlar da ahırın içinde anneleriyle beraber. Pardon, anneleri diyorum, artık unuttum. Anneleri terk etti, yumurtlamaya başladı. Onları da göstereceğim sizlere. Dediğim gibi 8'i tavuk, 3'ü horoz. Zaten siz de fark edeceksiniz birazdan. Horozlar çok belli. İbikleri çok daha fazla büyüyor tavuklara göre. Tıpkı şu an horoz ve yanındaki tavuklar gibi. Evet, dediğim gibi beslemek isteyenlere <laughs> gürültü dışında her şekilde öneriyorum. Hiçbir şekilde istediğiniz kadar sevin, okşayın. Bir süre sonra unutuyorlar sizin sevginizi. Bunlar da küçükken bana çok fazla alışkındı. Ama ne zaman elimde yem alsam elimden yiyorlardı. Ama şimdi gelin görün. Biraz yaklaştım mı kıyamet kopuyor.
Evet, bir de bu var. Dediğim gibi bu şu an yumurtlamıyor. Ama yumurtlayacak yakın zamanda belli ki maşallah iyi yemek yemiş. Evet, bunları şimdi beraber şöyle beraber gezsin dolaşsınlar. Ben kümes içindeki bunlardan aldığım civcivleri göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şu an ahırın içindeyiz. Bakın horozlardan biri çok belli. Hemen arkasındaki de ikinci horoz. Üçüncü horoz nerede? Şöyle bakayım. Bakın şu ortadaki çok belli, gördüğünüz gibi horozlar. Şunlar hep tavuk olacak bakın. Gördüğünüz gibi maşallah. 1,5 aylık oldular. Ve erkendir ki anneleri onları terk etti. Bakın dediğim gibi toplamda 11 adet. 3 tavuk, 3 horoz ve 8'i tavuk olacak maşallah. Bakın işte bir tanesi. Ben çok belli ediyorlar zaten bakın tavuk olan. İbik neredeyse sıfır. Horoz olana bakın. Gördüğünüz gibi maşallah. Seviyorum, renkleri çok güzel dediğim gibi. Tek kötü yanları çok gürültücü olmaları. Bakın şu an mesela yanıma yaklaşıyorlar bakın. Hiçbir şekilde kaçmıyorlar ama maalesef işte büyüdükten sonra tabii hani çok da ben her zaman şu anki gibi onlarla vakit geçiremiyorum. Bakın şu an yanıma yaklaşıyorlar. Gördüğünüz gibi. Horoz ve tavukları zaten çok iyi ayırt edebilirsiniz bakın. Dediğim gibi küçükken şu an yaklaşıyorlar. Evden yemek getiriyorum bazen, elimden yediriyorum, yiyorlar. Hiçbir şekilde benden kaçmıyorlar. Ama büyüdükleri zaman kendi özelliklerine geri dönüyorlar. Çünkü babam bana gerçekten yumurtalarını getirttiğinde söylemişti. Bunlar çok korkak oluyorlar. Bangır bangır bağırıp sağa sola kaçışıyorlar onlara yaklaşırsanız. O yüzden ben şaşırmadım. Hani babam haklı çıktı. Gördüğünüz gibi evet, arkada horozlar. Önde bunlar tavuk olacak. 1,5 aylık oldular. Bakın hemen dibimdeler. Gördüğünüz gibi şu an. Mesela benden şu an kaçmıyorlar. Şurada da diğer horoz. Maşallah. Evet, bir diğer horoz. Bakın 1, 2 ve 3. Üçü de aynı karede şu an. Evet maşallah diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar, beslemek isteyenlere şöyle tavsiye ederim. Renk seviyorsanız renkleri çok güzel. Biraz brakele benziyorlar ama brakelden çok daha farklılar. Dediğim gibi iyice bakarsanız brakellerden farklılar. Kulak kısmı, ondan sonra kuyruk kısımları, zaten anaç olanları da gördünüz. Horozumuzu da.
Daha farklılar. Renk olarak çok güzeller ama brakeller de ürkek diye biliyordum. Bunlar da ürkek arkadaşlar. Şöyle. Şurada 2, 4, 5. Şurada 3, 8. Şurada bir tanesi 9. Şurada bir tanesi kalıyor 10. Bir tane daha olacak. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu 9. Yukarıdaki 10. Aa, bir tane eksik. Aa, şuradaymış arkadaşlar. Bakın kapının önünde bekliyor. Evet. Ben de diyorum ki nereye? Dışarı açtım çünkü biraz gezindiler. Acaba dışarıda mı unuttum dedim. Evet bakın. Evet yesinler maşallah. Evet bakın. Yani keşke hepsini, bütün tavuk ırkını bu kadar ufakken cinsiyetini ayırt edebilsem. Bunlarda cinsiyet ayırt edebilmek çok kolay. Horoz tavuklar hemen belli oluyorlar. Maşallah. Bakın. Yani herkes ayırt edebilir. <laughs> İbik, tabii her tavuk cinsi ibiğine göre ayırt edilmez biliyorsunuz ama bunlar gerçekten ibiğine baktınız mı hemen ayırt edebiliyorsunuz. Dediğim gibi 8 adetler, 3 horoz, 8 adet tavuk olacak inşallah. Böylece bir kümes komple Fayoumi olacak bende. O yüzden mutluyum. Evet, nereye gittiniz? Hepsi sağa sola kaçıştı. Dışarı çıkmak istiyorlar ya arkadaşlar. Bugün onları dışarı açtım şuradan. Bakın gitmek istiyorlar yine. Ama her gün sizi bırakamam artık. Geç oldu. Dediğim gibi maşallah. Şöyle gelelim. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ve 1,5 aya göre iyi baktım onlara çok şükür ve gerçekten iyiler maşallah bakın. Evet bugün Fayoumilerin günüydü. Evet şöyle bakın. Karışık yem atıyorum arkadaşlar. İçinde buğday, mısır, arpa var. Onlardan yediriyorum. Seviyorlar bakın. Karışım buğday, mısır, arpa. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Evet horozlarımız büyük ihtimalle kendileri çok fazla iri hayvan değil ama iri yavrular da verebiliyor. Bazen iri oluyorlar, bazen dediğim gibi çünkü anaçlarımızın biri ufak, biri daha iri. Siz de gördünüz. Bu yüzden yavruların bazıları iri, bazıları bir tık daha ufak. Bu yüzden kendimi tabii ki ben küçük hayvan çok sevmediğim için tavuklarda ve horozlarda iri olanları bırakacağım kendime. Geri kalanları artık isteyen olursa bir şekilde sahiplendireceğiz. Evet.
Gelin. Evet. Ve kavga etmeseniz ne güzel olur. Evet arkadaşlar. Umarım Fayoumileri siz de seviyorsunuzdur. Dediğim gibi renk seven ve yumurta verimi de gayet iyi maşallah. Seven herkese öneriyorum. Bugünlük bu güzel videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.